Herkese selamlar arkadaşlar. Football Manager 2020'nin en iyi taktiklerini denemeye devam ediyoruz. bestfmtactics.com sitesinden Birol Öztürk'ün yepyeni taktiği Ambargo'yu deneyeceğiz bugün. Yeni sitede kurulan test liginde 152 maçta 108 galibiyet, 199 gol atmış. Toplam 342 puan toplamış. Şu anda taktik birinci sırada. Manchester City ile taktiği denemişler. 30 galibiyet, 7 beraberlik, bir mağlubiyet almış. Tabii bunlar biz kendimiz kariyer gibi oynadığımız için bazen çok daha iyi sonuçlar alabiliyoruz. Bazen kötü sonuçlar da alabiliyoruz. Taktiği deneyip puanlama yapıyoruz. 4 kez de simülasyon yapacağım. Bu videoda değişiklik yapacağım. İkinci sezona da devam edeceğim. Kariyer olarak devam ettiğimizde bakalım neler yaşayacağız. İngiltere Ligi'nden Manchester United'dan taktiğe devam edeceğim. Hemen taktiğe geçelim. Taktiğimiz 4-4-1-1 asimetrik dizilişinde pozitif futbol. Topa sahipken biraz geniş, defanstan kısa pasla çık, koşu yoluna pas yap dememiş. Yüksek tempo, standart pas şekli. Rakip ceza alanına paslaşarak gir. Geçiş oyununda yine pres, ayakta uzun oynama. Top rakipteyken daha sıkı markaj yok. Ayakta savun, topa dal da yok. Rakip kaleci topa çıkarken defansa baskı komutu ver demiş. Defans hattı biraz geride. Bence gayet iyi. Savunma genişliği dar. Bakalım. Yaratıcı forvet kullanıyor. Yaratıcı forvet Cavani olduğu için, yani Cavani yaratıcı forvet değil ama onu kullanacağız. Ofansif orta sahada Fernandes, Pogba. Manchester'ın yani bence kadrosu Alex ve Cavani'nin gelmesinden sonra oturdu biraz. Gerçekten çok da takip etmiyorum Premier Ligi. Ama oyunda gayet iyi bence. Kadromuz böyle. Matic kullanmayı düşünmüyorum. Fred de kullanmayı düşünmüyorum. Belki Mata olabilir. Özellikle James'ten Greenwood'u değişebilirim. Kanatlarımızda daha az şut çek, daha sıkı markaj yap, daha az şut çek. Birol özellikle defansif orta saha olarak serbest defansif orta saha kullanıyor. İlk ondan görmeye başladım. Daha sıkı markaj yap, daha fazla top sür. Oyuna da katılıyor. Çok yönlü bekler neredeyse tüm taktiklerde var. Ofansif oyun kurucu. Şu üçten nasıl bir verim elde edeceğiz çok merak ediyorum. Hemen maçlara geçelim. Bakalım ilk yarıyı nasıl bitireceğiz. Taktikte inanılmaz iyi işler yaptık. Özellikle Leeds maçı 8-1'lik. Gollerden birkaç görüntü. Bu arada yeni yama gibi bir şey ekledim. Yeni maç motoru diye. Nereden bulduğumu şu an hatırlamıyorum ama linkini bulursam videonun altına koyarım. Ya beni oyunu gerçekten değiştirdi. Daha değişik goller görmeye başladım. Daha varyasyonlu ataklar görmeye başladım. Bu da hoşuma gitti. Bakalım gollerde de değişik goller varsa zaten göreceksiniz. Birinci golden başlayalım. 1-0.
Alex. Takımın sahaya dizilişi de çok iyi. Van de Beek, Wan-Bissaka, Greenwood. Gördüğünüz gibi hem ceza sahasında çoğalıyoruz hem de ceza sahası yayı üzerinde ve kenarlarda bekleyen oyuncularımız gene Rashford, sol açığımız Cavani ile hemen geçiyorum. Kontrayla. Ya, dediğim gibi çok fazla değişik gol gördüm. Daha önceki maç simülatörü gollerine alıştığımız için buradaki goller biraz daha farklı geliyor bana. O iyi geldi. Yine güzel bir bitiricilik. Ve gene güzel bir gol. 8-1'den geçtik. 18 maçta 4 beraberliğimiz var. Bunlar da 3 maçımız 0-0 bitti. Gol atamadığımız maç sayısı gayet bayağı yüksek. 18 maçta gene de 50 gol attık. Tabii Leeds maçının da etkisi var. Bence gayet iyi bir skor elde ettik. Hemen devam edelim. Bakalım ligde ve Avrupa'da neler yapacağız. Görelim. Namağlup olarak ligi şampiyon mu bitirdik? İngiltere Federasyon Kupası finalini Wolves'u yendik. Şampiyonlar Ligi'ni aldık ki Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir maçı oynamadım. Gruplardan tutun şeye kadar hepsini tatil modunda oynadım. Ona rağmen Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Yani Manchester'ın kadrosu gayet iyi ve ligi de namağlup kazandık. 30 galibiyet, 8 beraberlikte. Taktiği ben bayağı beğendim. Değişik varyasyonları var. Özellikle şu üçlü orta sahanızın çok iyi olmasını bekliyorum ve çok yönlü bekler de önemli. Kanat oyuncuları solda ve sağda yüksek gol skorlarına ulaşabiliyorlar. Cavani gördüğünüz gibi 43 gol attı. İyi bir rakam. Rashford gene 20 gol. James 12 gol. Ofansif orta sahamız 11 gol 15 asist. Yani Greenwood'dan da bolca yararlandık. Alex Telles'in 12 asisti var. Yine iyi bir skor. Wan-Bissaka 11 asistle 0 gol. Gol katkısı da olsaydı zaten uçardık büyük ihtimal. Şimdi Aynı oyunu 4 kere de simülasyon edeceğim. Özellikle bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Simülasyonlarla beraber puanlamaya geçeceğiz. İkinci sezonunda oynayacağım. Oradan da kısa bir görüntü. Sadece sezon sonunda hangi kadroyla devam ettik. Oradan bir görüntü paylaşacağım. Çok da videoyu uzatmayacağım. Görüşmek üzere. İkinci sezonunda kadroda Pogba'yı satmak zorunda kaldım. Onun yerine James Maddison aldım. 103 milyon euroya. Başka kim aldım kadroda? Direkt yani ilk 11 oynayacak bir oyuncu Zirkzee'yi aldım. Ondan da çok faydalanamadık desem yeridir. Hani yedek olarak dursun diye aldım ama ona da iyi para verdik. 62 milyon euro. Yani çünkü Manchester'ın <laughs> transfer bütçesini gördüğünüz gibi 579 milyon euro. Bolca para saçabiliyorsunuz. Sonra şu arkadaşı aldım. Scout önerdi. Bunu da gene 18 vermişiz. Gelelim lige. Şampiyon olamadık. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Gene Şampiyonlar Ligi'ni oynamadım kesinlikle. Ama Premier Lig'de 4 puan farkla kaçırdık. Bu sefer 3 mağlubiyetimiz var. City, Norwich ve Liverpool'a karşı gol atamadan mağlup olduk. Yani forvet gene Martial de 43 gol attı. Cavani'nin yerini doldurdu bir nebze. Ama Pogba'nın yerini dolduramadık. Maddison gördüğünüz gibi 28 asist var ama gol yükü Pogba'nın 15 golü vardı ilk sezonda. Burada biraz azaldı Maddison ama asistleriyle katkı yaptı. Rashford gene 22 gol attı. Çok çok iyi bir rakam. Şampiyon olamadık ama iki sezon üst üste Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Tabii Manchester gibi iyi bir kadroyla bunları yaptım ama bir alt kadrolarla da taktiğin işe yarayacağını düşünüyorum. Özellikle Leicester gibi, Wolves gibi kadrolarla taktiği deneme şansım oldu. Bunu Liverpool'dan, City'den de denebilirdim ama gene Manchester onlara göre kadro olarak bir alt kademe. Chelsea'nin de burada şampiyon olması enteresan. Hemen simülasyona geçiyorum. Ardından da puanlamaya geçelim. Simülasyonlarımızı yaptık. Tekrardan puanlamamıza geçelim. Taktik beklediğimden gayet iyi sonuçlar elde etti simülasyonda da. Sadece bir kez ligde şampiyon olamadık. Onda da kupayı aldık. Zaten İngiltere'de 3 tane <laughs> kupa olduğu için federasyon, FA bilmem ne mutlaka bir kupa alıyoruz. Ligi sadece bir kez kazanamadık. Liverpool'un gerisinde kaldık. 6 puan falan gerisinde kaldık. Bir kez de aynı puana sahipken averajdan şampiyon olduk. Diğerlerinde gene 3 veya 4 puanla şampiyon olduk. Beklediğim gibiydi sonuçlar. Gol olarak biraz aşağıda kaldık. Ben daha yüksek bir gol ama defansif anlamda çok iyiydi. Top hakimiyetimiz çok düşük. Pas yüzdemiz idare eder. İngiltere'ye ayrı bir sayfa açtım. Tabii ki Türkiye Ligi ile kıyaslanmayacak taktik denemeleri.
ayrı bir katsayısı olacak. Ona göre de puanları düşük veya yüksek çıkabilir. Birol'un ambargo taktiğini maç başına 2.55 puan topladı. %80 galibiyet oranı var. Kendi evimizde 2.75, deplasmanda ise maç başına 2.1 puan ortalaması tutturduk. Yine maç başına 2.47 gibi iyi bir rakam bence. Çok düşük de değil, çok yüksek de değil. Ama 0.51 ile çok iyi bir defans yapıyor taktik. Çok az gol yedik. Özellikle kendi oynadığım kariyerde 38 maçta 15 gol yedik. Çok çok iyi bir rakam. Maç başına 0.4 gibi bir şeye geliyor. Dediğim gibi top hakimiyetimiz biraz düşük. İngiltere'de bunlar normal. Maç başına 20.67 gibi iyi bir şut ortalamamız var. Çok az faul yaptık. Gene maç başına 12 faul yapmışız. 18-20 faulleri gören taktikler gördüğüm için benim hoşuma gitti taktik. Özellikle ileride çoğalması, kanat bindirmeleri değişik ve yararlı bir taktik. Total skoru 19.39 ve taktik reytingi 8.28 çıktı. Taktiğin sahibi Birol'u tebrik ederim. Bizden iyi bir puan aldı. Umarım çalışmalarına Football Manager 2021 için de devam ediyordur. Yakın zamanda çıkacak. Gene orada da görüşeceğiz inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.